Ne oldu konu? Ayrıldın mı? Ben bir kere gördüm seni. Devam mı?
Yok, ayrıldık, bitti.
Aman iyi yaptın. Sen daha iyisin ondan.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın. Siz nasılsınız, iyi misiniz? İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Ha, İstanbul, evet, Eyüp Sultan.
He, çok memnun oldum.
Siz de buradaydınız zaten. 5 Levent'teydi değil mi? Buradaydın, ATV'deydin ha. Programa buraya geldin.
He, ATV Turkuaz Medya'da.
Evet, ben yakınım size. Yakınım.
Evet, sizin orası bize bayağı uzak. Biz Esenyurt'ta oturuyoruz.
Ha, sen şimdi orada oturuyorsun. Arkadaşlar beğeni yapabilir miyiz?
Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ekranlara çift tıklayabilir miyiz?
Arkadaşlar beğeni yapalım Chat. 7 tane winim var. Özgür hoş geldin Özgür. Selam vermiyorsun artık. Özgür 7 winim var ya. Yok yok ki kimsem. Ne haber güzellik, iyilik. Arkadaşlar beğeni yapalım. 90 kişiyiz.
Bugün hoş geldin.
Küsüm sana demiş. Heh, tamam küs bana. Canım sıkkın da Özgür. Selam, hayırlı geceler. Teşekkürler. Arkadaşlar beğeni beğeni.
İşte yayın yapmayı seviyorum çünkü böyle daha müsait oluyorum o yüzden. Fark eder mi? Ha evde yapmışım, ha araçta yapmışım. Sonuçta yayın yapıyoruz yani bir şekilde.
Böyle benim üzerime kaos yaptılar. Yemin ederim yani olağanüstüydü.
Hoş geldiniz.
O yüzden çok moralim bozuktu. Arkadaşlar beğeni yapalım ya. Hadi şu iki hedefimi yap da keyfim gelsin. <laughs>
Eyüp Sultan'da biz geldik birkaç kere de otopark yeri bulamıyoruz. O kadar kalabalıktı ki o zaman Ramazan'da.
Evet.
Bakalım bu sene ne yapacağız?
Yok ya, bu sene hiç çadır bu belediye çalışmıyor ki. Bitik bu belediye. O zaman AK Parti vardı. Yok partizanlık yapmayacağım da.
Çalışır çalışır.
Yo vallahi CHP aldım burayı Eyüp'ü hiç. Eskiden bak geçen sene işte Deniz Köken vardı, çadır kurmuştu mesela. Böyle 19 vilayeti tanıtmıştı. Köyler geliyordu. Sen nerelisin?
Ben Iğdırlıyım.
Ha, mesela Iğdır'ın çadırı bile vardı. Sivas vardı hep. Şimdi çadır hiçbir şey kurmamış. Eh,
Ya <clears throat> o partiyle alakalı bir şey değil ya. O yönetimle alakalı bir şey. Yani Esenyurt'ta mesela çadırlar kurulur. Yani o, bazı tamam çok şeylerini emeklerini gördük mesela Esenyurt'ta sağ olsunlar. Ama bazıları mesela gösteriş için çalışıyor. Bazıları farklı çalışıyor. Ne bileyim yani Allah hepsinden de razı olsun. Yani kimseyi yargılamıyoruz. Belki biz olsaydık daha iyi olurduk. Belki kötü olurduk. Bilemezsin ki. Yönetime bir şey diyemiyoruz yani.
Aynen. Yönetime değil mi?
Şimdi onların düşüncelerini bilmiyoruz.
Ya hayır, o ona diyor ki ha, borç bırakmış.
Hayırlısı neyse olsun.
O ona diyor ki borç bırakmış. Ne bileyim ben hep.
Zaten gidenler öyle gider yani. Böyle tam sıfır şekilde vermezler ki. Çünkü Herkes sonuçta bir şekilde yatırım yapmış. O yatırımın sonucunu da bölmüş, yıla bölmüş. Kaç yıla bölmüş bilmiyorum. Muhakkak borçlu bırakacak yani. Sıfır borçla bırakan bir belediye olamaz. Öyle bir şey yok yani.
Aynen. Aynen. Ya arkadaşlar 7 binim gidiyor ya. 100 kişi izliyor. La 100 kişi şu puanı ve 7 binim gidiyor ya.
Elif Ceylan teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler. Destekleriniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyiyim arkadaşlar, sağ olun. <clears throat> Valla bizim Esenyurt cennet. Esenyurt'ta parkımız var. Efendime söyleyeyim hastanemiz var.
Hangi hastane?
Necmi Kadıoğlu.
Ha, devlet.
Aslında buraya eğitim ve araştırma hastanesi olsa daha güzel olurdu ama neyse buna da şükür. Eskiden hiç yoktu bizim burada. <clears throat> Büyükçekmece'ye gidiyorduk hastaneye. Şimdi yine
Aa, Bayram, Bayram. Teşekkür ederim Bayramcığım ya.
Hele bak ya.
Tırt. Aldık.
Son dakikaya bırakıyorlar ha.
Evet.
Yemin ediyorum son dakika bırakıyorlar.
Ama bilmiyorduk ki son dakika geleceğini.
Bu haksızlık oldu.
Sıkıntı değil. Zaten son dakikada yapılır bu iş.
Aynen. Maç 90 dakika değil mi? İstediğimiz zaman oynarız.
Aynen öyle. Yok sıkıntı değil.
Abi ben Sinan'ı arıyorum.
Gidiyor mu?
Şey,
Teşekkür ettim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Bay bay, hoşça kalın. 10. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Memnun oldum tanıştığınıza.
Ben de hoşça kalın. Ama nereden atılıyordu ben unuttum da şimdi görüyor musun? Kafam karıştı.
Yapmışlar ha, yemin ediyorum var ya.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. İyi siz.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederim. <clears throat> PK atabilir miyiz?
Ben sizi Ha, yapayım.
Evet. Evet aynen.
Konu ne oldu?
Doğrudur.
Boşandın mı?
Ya o konuya girmeyelim isterseniz. O bitti.
Ha, tamam. En sonunu izlememiştim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar 7 binim varmış ya benim.
Evet.
Esra'daki değil mi? Evet. <laughs> Arkadaşlar beğeni.
Cümleten hayırlı geceler diliyorum.
Arkadaşlar beğeni yapalım.
Sen yazılanlara bakma. <laughs> Yazılan herkes bir şeyler yazmaya çalışıyor da. Aynen kanka. Bizim Sinan nerede harbiden ya? Adaş.
Daha gelmedi.
Nereye gelmedi?
Yayını. Dört tane gül alsaydı şeyi kaçırıyorduk.
<clears throat> Neyse. Teşekkür ederim Dersim'le hoş geldin. Baba o girecek içeri.
Oğlum.
<laughs> Oğlum sen onu alıştırdın, o içeri girecek. Sıkıntı değil. Eyvallah. TikTok teşekkür ederim.
Kim var? PK yapacak yap. Boş kalmayalım.
<clears throat> Dayı vınımız kalmadı anasını satayım.
Boş versen PK'nı yap.
Of yorulduk be. Hayat bizi yordu yemin ediyorum ya. <clears throat> Neyse bir tane daha. Sakarya'dan selam. He, biz eski Karslıyız. 36 76.
<laughs> Tabii 76 sonradan eklendi.
He biz sonradan il olduk he. Iğdır.
Evet.
Ama eskiden Kars'a bağlıydık. Kars'ı da seviyoruz, Iğdır'ı da seviyoruz. Fark etmiyor bizim memleket.
Iğdır'da Ardahan da sonradan gitti.
Evet. E abi orası da çok kalabalık olduğu için şimdi iyi ya. Şimdi herkes plakasını aldı. Ama aynı yani değişen bir şey yok.
Yok abi arada bir sınır yok, mesafe yok.
Yürüyüş. Aynen öyle. Vallahi
İstanbul'la Bursa gibi arada bir saat mesafe var.
Kars Cumhuriyeti'nde de kurduk yani burada. <laughs> Bizim mesele.
Ya ben sürekli Kars'a yazın sık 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 gidip geliyorum.
He, vallahi maşallah. Ben Iğdır'a 22 sene önce gittim bir kere. Daha da gidemedim. Nasip olmadı. İnşallah bir zaman gideriz. Eyvallah sağ olasın.
Arada PK ile de ilgilen.
PK ile ne ilgileneyim? PK zaten
Gül isteseydim ya. Sinan nerede Sinan peki?
Sinan abim yayına gelmemiş ki Allah'a şükür. Bizim yargıç Sinan. Vallahi çok.
Ben şimdi iki katına mı çıktım ya? Ne oldu bana? Bir hedefe ulaştım dedi ama iki katına mı çıkacak şimdi? Anlamadım.
O iki katını kazandı.
Evet.
Yok hedefe ulaştım dedi bana da üç tane gül görevi vardı.
Tam onu aldı işte.
Onu aldın işte.
Allah Allah. Normalde ekrana 2x falan gelmesi bir şey lazımdı. Dün öyleydi.
4 4 <clears throat> win'in var senin. Benim bir win'im var.
Benim 3 de abi daha yeni 4 oldum ben de.
4 oldu he. Hayırlısı olsun bakalım. Devamlı yayın açıyor mu kardeşim sen?
Ya abi şöyle benim yayın açma sebeplerim video açıyorum TikTok'a. Hani tutması için yayın açıyorum. Hani gelen geçen bazen profilime baksın diye. Ama şu an hani bayağı kitlem arttı.
Hmm.
Beni sevenler arttı vesaire. O yüzden akşamları da sürekli açmaya çalışıyorum.
Kardeş sen sevilmeyecek adam değilsin ya. Dur bakalım sen bizim geleceğimizsin.
Eyvallah abi cansın teşekkür ederim.
İnşallah iyi yerlerde görürüz seni. Gönlümdeki takımda da görmek isterim seni.
Eyvallah abi. İnşallah abi. İnşallah bir gün televizyon açtığında beni görürsün.
İnşallah, inşallah. Amin.
Bakayım suyum bitmiş. Ben bir su alıp geliyorum abi.
Tamam kardeşim eyvallah. Baba bu kedi ne yapıyor? Bu yayına ortak mı olacak? Ne yapacak? <laughs> Baksana geliyor lan içeri giriyor.
Girmez girmez.
<clears throat> Vallahi içeri girecek.
Pis pis kedi.
Geçin karşımıza alıyorsun. İnşallah. Kaleci yok lan su almayı.
Ekranlar çift.
Bizim destekçilerimiz kayboldu Allah'a şükür.
Teşekkür ederim anneciğim. Benim de annem var abi destekçim. Annem destek veriyor.
Ellerinden öperim. Bilmiyorum yaşını ama olsun. Annelerin elinden öpülür.
45 vardır abi ya.
E, benden büyükmüş. Allah hayırlı ömür versin.
Sen kaç yaşındasın abi?
Baba ben 42 yaşındayım.
No, Allah'ın uzun ömürler abim.
İnşallah hayırlı ömür versin hepimize kardeşim. Teşekkür ederim.
İnşallah abi. Cümlemize inşallah. Seni kaç kişi izliyor abi ya? Ben baktığımda 500 falandı.
İzliyorlar ya, sağ olsunlar. Teşekkür ederim onlara. Bakalım destek verecekler mi bize? Ekranlara çift tıklayacaklar mı?
Kaybettik. Kaybettik.
Ya neyse, bunu zafer turumuz var ama.
Zafer turu ne hiç bilmiyorum abi. Genellikle hep böyle bittiği zaman çıkıyorlar. Ya da ben çıkıyorum.
PK kaç.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Eyvallah abim. Cansın.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abim.